Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber bir tane oyun yapacağız.
Ne yapacağız? Şeklini çıkartacağız arabalarla.
Evet, şeklini. Evet, ben de çok iyiyim.
Yusuf Emir de burada.
Evet.
Yusuf, Yusuf.
Siz nasılsınız? Siz nasılsınız? İyiler mi?
İyilerdir inşallah. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim arkadaşlar.
Tamam.
Ve benim bu bu bugün ben şeklimi çıkaracağım. Yusuf bize arabaları verecek.
Evet.
Ben ben de böyle yatacağım.
Evet.
Sonra da kafamdan, ellerimden ya da ayağımdan yapacaklar.
Evet, bu kadar. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Uzan yere sen.
Uzandım.
Uzan. Şuraya, biraz şu tarafa yaklaş. Yusuf'tan alacağız ya. Yaklaş şöyle. Yaklaş. Ha. Dur bekle, karnını kapatalım. Şöyle ellerin böyle mi kalsın?
Hayır, böyle.
Biraz indir ama ya. Heh, tamam. Şimdi Yusuf Emir araba ver bakalım hadi bize. Hadi bize araba ver. Ver bana. Aferin. Şimdi koymaya başlayalım buradan. Yusuf bir daha ver.
Arkadaşlar, bakın bu ara benim şeklim çıkacak. Yavaş çıkacağım ha arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
Evet. Ver bakalım.
Siz de
Evet. Ahmet Efe'nin burada küçük arabaları var.
siz,
Şimdi Yusuf bize verecek.
siz de böyle bir şeyler yapın.
Hadi bakalım Yusuf.
Benim gibi benim benim gibi videolarınızı çekin.
Eli yetişirse. <laughs> Ver bakalım. Onlar da mı video çeksinler?
Evet.
Tamam. Ver Yusuf. Ver bakalım. Aferin. Onu da ver. Aferin. Şimdi dur Ahmet. Şöyle biraz. Heh.
Arkadaşlar, bu arada ben Maşa ve Koca'yı göstermiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet. Oyuncaklarını açmış da Ahmet size. Paketini. Yat yat. Bozulmasın, yat sen. En sonunda zaten göreceksin.
Dokunurdu.
Bekle. Sen kalkınca şu bacağını şöyle yapalım.
Sen de bozalım mı?
Ha?
Arkadaşlar, bu arada siz de böyle bir şeyler yapın. Ee, böyle, böyle bir şeyler yapmayın.
Yapmasınlar mı?
Ee,
Niye?
çünkü, çünkü korkarız.
Neden? Ver bakalım Yusuf.
Korkabiliriz.
Ver bakalım. Ver bana hadi.
A- aynı anda yapalım arkadaşlar.
Neyse ben buradan alayım o zaman kendim.
Arkadaşlarla beraber yapalım aynı anda.
Aynı anda.
Evet.
Şeklimi, şeklimi çıkarınca bök bök yapalım.
Tamam. Böh böh.
Evet.
O ne demek?
Olur.
Ver bakalım Yusuf Emir.
Abi sese gel diyor ya. Bök bök bir şeyler yapmayın diye.
Aferin. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi çocuklar bakın böyle diziyorum. Ahmet Efe'nin bir tane bacağı olmak üzere. Ama yat Ahmet. Bozulmasın, yat. Güzel çıkmaz sonra bak.
Şurayı niye yapmadın?
Yapacağım. Sen kıpırdıyorsun ama bak kaydı burası.
Arkadaşlar bu arada ben Scary Teacher oynamıyorum ama oynuyorum. Artık büyüdüm çünkü arkadaşlar. Siz de büyüyün ki like atın.
Like mı atsınlar?
Evet, siz de böyle siz de böyle Scary Teacher falan oynayabilirsiniz.
Tamam. Nasıl gidiyor?
<laughs>
Aa Yusuf. Abiye ne yapıyorsun? Hayır. O zaman ver kutuyu, alıyorum oradan. Ver bana. Sen yaramazlık yapıyorsan kutuyu alırız elinden. Acıdı mı Ahmet kafan?
Evet.
Bakayım. Tamam, bir şey olmamış. Geçer şimdi acısı. Al sana bu bu sert olmayanı vereyim. Yumuşak olan.
Ne yapayım?
Plastik olan. <laughs> Aç kollarını hadi aç. Aç. <laughs> Bak onu da attı. <laughs> Bir daha mı? Al bu sefer de pembe olan. Al bakalım. Aha onu da attı. <laughs> Başka yok. Yeter. Tamam bekle Ahmet. Çok az kaldı.
Çok mu?
Kıpırdanma. Oğlum bak elini oynatıyorsun yamuk oluyor. Bir daha yok Yusuf. Bir daha yok.
Yok.
Da. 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 <laughs>
Dur dur. Ne, nereye?
Şimdi son bir tane kaldı. Bak. Bak yine attı. Şimdi son bir tane de şuraya koyduk mu tamamdır.
Bitti mi kanki?
Şimdi kalkıyorsun. Tut elimden.
Tek başıma kalkacağım.
Elini şöyle önce kaldır. Şöyle. Bekle.
<laughs>
Tut elimden. Gel. Hop. Oo. Ahmet.
Nasıl olmuş?
Güzel. Şöyle, şöyle şey yapayım.
Ne yapacaksın? Sen de yanına yat.
Ha?
Yanına yat. <laughs> Kendi yanına sen kendin yat. O ne?
Gözlerim.
Gözlerin.
Bu da ağzım.
Bak o küçük olana iki göz yap. İki tane küçük araba var ya.
He?
Ha. Tamam şimdi onun yanına koy. O ikisi gözün olsun. Bak. Biraz uzaklaştır birbirinden. Ne oldu Yusuf? Ne oldu? Al. Al.
Bu büyük de ağzım olsun.
Yusuf'a bir tane oyuncak var orada. Sert olmaya olsun ama.
Bu.
Ver onu ver.
Al. Sakın, sakın.
Hayır hayır. Sakın atma.
Hayır.
Aa bak. Bak yine attı.
Bırak.
Öyle yapma ama ya. Hadi onu kaldır oradan.
Evet arkadaşlar ve bu annenizle beraber, babanızla beraber bu şeklimi çıkarttık. Bu arada ben birazcık dinleneceğim. Bu annenizle babanızla bu şey, benim gibi şeklinizi çıkarın.
Tamam.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bakın, bakın bu da kırık.
Evet o kırılmış. Hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay. Yusuf Emir bay bay. Bak öpücük atıyor. Hadi bay bay.